Hello, bugün de Tokyo'dan aldığım atıştırmalıkları deneyeceğim. Çoğunlukla KitKat ağırlıklı. Hadi gelin başlayalım. İlk olarak daha önceden açtığım Cadılar Bayramı konseptli bir KitKat vardı. Onu deneyelim. Şöyle bir paketi var. Hemen deneyelim. Love yazıyor. Bal kabaklı gibi bir şey bu. Hani değişik. Şöyle. Ama çok farklı bir tat var. Ne olduğunu çözemedim ama. Ama ona rağmen harika farklı bir tat. Farklı tatları açık olan bayılacaktır. Şöyle biliyorsunuz ki KitKat'ın devasa çeşitlilikte çikolatalar var. Bu da onlardan biri. Limonlu KitKat. Şöyle küçük küçük çıkıyor. Limona da bayılırım bu arada. Oo. Buram buram limon. Bayıldım. Yenir. Beni en merak ettiren şey wasabili. Bilen bilir. Aşırı acı. Anında acılık verir. Ama sonra yine anında giden bir acı çeşidi. Japonlar bayılıyor bunlara. Çok korkuyorum. Oo. Tuhaf bir baharat tadı var. Bizim bildiğimiz bir tat bu. Köz biberli gibi bir tat var açıkçası. Yenir mi? Yani yenir. Ben yerim. Ama yemeğini çok çıkacaktır sevmeyene. Beni çok şaşırtan bir şöyle sakuralı. Sakura ve soybean açıyoruz. Pembiş pembiş çok güzel. Baya baya iyi arkadaşlar bu. Kesinlikle giderseniz stoklamanız gereken bir ürün. Benim çok canım yanıyor. Sadece bir paket aldım. O da bu. O kadar güzel, o kadar hafif ve o kadar çiçek tadı var ki. Ve tam hani güzel çiçeklerden. Çok iyi. Aynı şekilde şeftalisi de var. Japonlar her şeyi şeftalili yapıyor, onu fark ettim. Yani genellikle üzüm şeftali ikilisi her yerde yaygın. Japan Exclusive diye geçiyor. Yani demek ki bayağı sevilen bir şey diye düşünüyorum. Özel yapım gibi bir şey olabilir. Deneyelim. Oha. Çok iyi. Ay tatlı şeftali bu çok güzel. Purple sweet potato diye geçiyor. Tatlı patates. Tatlı patatesi yani hiç böyle görmedim. Ama yani bakalım. Emin olamadım. Mor çıktı bu seferki.
Tat yok. Bunda hiçbir şekilde tat alamadım bu arada. Tat yok. Gerçekten tatsız KitKat yedim şu anda. Almanıza gerek yok. Çilekli. Oo, bayağı kokuyor. Güzel. Aroması böyle buram buram değil. Ama bizim Türkiye'de yediğimiz bir çikolata var. Çileklisi. Aynı o. Şöyle bir şey var. Onu gördük. Takatsudo Orijinal Momiji Manju Flavor diyor. İnanın neli olduğunu bilmiyorum. Büyük ihtimal kurabiyeli bir şey. Şöyle. Bakalım. Bunu merak ediyorum işte. Farklı bir şey bu. Aa, bu farklı bir şey ya. Böyle. Bu tuzlu. Aa. Ama yediğimiz bir kuru yemiş bu arada. Mount Fuji Blueberry Cheesecake Flavor. Yani yaban mersinli cheesecake tadında ve Fuji Dağı'na özgü bir KitKat. Kendine özel yani kabı bile var düşünün. İçi bile Mount Fuji. Bu kadar mı? Yani bu kadar mı hastasısınız? Bu beyazlı mavili bir şöyle bir mavi beyaz. Deneyelim. Bu çok farklı bir şey. Hani size bunu anlatmamın gerçekten bir yöntemi yok gerçekten. Çiçek yiyormuşsunuz gibi düşünün. Ama aynı zamanda da bir tatlı yiyormuşsunuz gibi düşünün. Ama bu kesinlikle yaban mersinli cheesecake değil bu arada. Çok değişik. Bence bir kere tadına bakılmalı. Çok arar mısınız? Sanmıyorum. Ve son olarak 7-Eleven'larda aldığımız ve Japonya'dan dönerken atmaya kıyamadığımız bir kurabiye bisküvi var. Çikolatalı bisküvi olarak geçiyor. Bunu deneyeyim. Zaten 7-Eleven Premium. Yani onun kendi markası. Birçok ürünleri var bu arada. Bence denenebilir, şans verilebilir. Güzel kokuyor. Şöyle görünüyor. Bayağı taze bu arada. Çikolata tadını alamadım. Buram buram bisküvi geliyor. Ama alınır mıymış? Hayır. Japonya'ya gidildiğinde bunlardan hangisi özellikle alınmalı dersiniz? Ben açık ara net limonlu diyorum. Yani o kadar fresh bir KitKat ki. Hani bayılacaksınız. Emin olabilirsiniz buna. Ben bir şey öneriyorsam gerçekten Güzeldir. Bir de şeftalili. Kesinlikle yemeniz gerekiyor. Yani bu da çok fresh. Yani bir KitKat çikolatasını sen o kadar bayman lazım, bir şey yapman lazım. Bak mesela şu an o kadar denedim. Yok, baymadı. Bu kesinlikle onlardan biri. Bir de kesinlikle sakuralıyı net almalısınız. Stoklamalısınız. Türkiye'ye getirmelisiniz ve gerçekten gözünüz gibi bakmalısınız. Yani ben böyle bir tat, böyle bir aroma bilmiyorum. Tamamen çiçek aromalı, harika. Kesinlikle denensin. Evet, benim Japonya'dan alıp dayanabildiğim, yememek için dayanabildiğim ürünler bunlardı. Bir sonraki tadımımız inşallah başka bir ülkeden, umarım başka bir ülkeden bambaşka garip atıştırmalıklar olur. Beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.